İş hayatında da aslında baktığınızda son tahlilde bütün işletmelerin bir para kazanma derdi var. Akabinde bir karlılık derdi var. Şimdi bu para kazanmayı ve karlılığı optimize ettiği zaman başarılı diyor. Yani şimdi ama siz bunu yaparken işte şu kadar çevreyi kirlettiniz, ama bunu yaparken şu kadar çalışanınız mağdur oldu vesaire. Tüm bunlardan bağımsız metrik olarak şirket para kazanıyorsa, bir karlılığı varsa, işte borsaya açıksa orada rakamları iyiyse diğer hikayelerin hepsi arka plana atılıp biz bu şirkete başarılı bir şirket diyoruz. Bu arada bu bütün dünyada böyle. Şimdi iş hayatı da bunu kerteriz olarak alıyor, aşağıya doğru yansıtıyor. O zaman bu sefer ne yapıyor? Yönetici de diyor ki işte benim hedefim var. Bağlı olduğu arkadaşlarına bu hedefe gitmem için siz de bana destek olacaksınız. Eğer siz destek olmazsanız bu sefer ben sizin hedeflerinizden hesap sorarım diyor. Şimdi belki orada o hedefleri yerine getirirken birinin bir sağlık sorunu oluyor ya da birinin bir psikolojik sorunu oluyor. Diyor ki tamam, beni ilgilendirmez bu. Gerekirse sen gidersin, başkası gelir ama benim hedefime gitmem lazım. Şimdi maalesef o kapitalist sistemin metrik dünyası tamamen kar ve gelir optimizasyonu üzerine olduğu için orada her yol mübah bir şekilde ilerliyor. Bu da ne oluyor? Bu aslında sizin insanlığa veda etmenize, kalbinize veda etmenize, görgünüze veda etmenize, iş ahlakınıza veda etmenize sebebiyet veriyor. O zaman bu sefer ne yapıyor bu sistem? Bunun da aslında farkında değil. İşte ben diyor sosyal sorumluluk projesi yapıyorum. Yani tamam aynen.
Buradan kirletirim, oradan
Ben bu kadar tamam hani bir metriğin peşinde koşuyorum ama işte şöyle bir su projesi yaptım. Şöyle bir işte çevre projesi yaptım. Çalışanlarıma bilmem ne pikniği düzenledim. Aynı zamanda da çalışanlarım mutlu olsun diye şunu hediye ettim. Ve diyor ki tamam, ben vicdanım çok rahat. Çünkü ben aynı zamanda sosyal sorumlu bir şirketim. Çalışanlarını merkeze koymuş, müşterisini merkeze koymuş bir şirketim. Ama son tahlilde eğer o kar zarar dengesinde bozulma varsa açıkçası kimsenin çok çalışanla çevrede ya da müşteride umurunda değil. Yani öncelik o. Ondan sonrasında ben o başarıya giderken de vicdanımı kurumsal vicdanımı rahatlatmak için de mış gibi öbür tarafta ahlaki unsurlara değinerek ben aslında iyi bir insanmış gibi bir birey olarak düşünürsek şirketi iyi bir insanmış gibi yapıyor ve ona göre davranıyor.